Merhaba dostlar. 38 yaşındayım. 20 yıl aşkın süredir kumar bağımlılığı probleminden muzdaribim. Bugün aracım yok. Aynı mekana geldim. Beton bir zemine oturdum. Umarım araç sesleri sizi rahatsız etmez. Bu videonun konusu finans yönetimi. En sonda söyleyeceğimi en başta söyleyerek konuya giriş yapmış olayım. Yangının içindeyiz. Borca batmış durumdayız. Ailemizden, eşimizden, dostumuzdan, finans kurumlarından, telefon operatörlerinden borç alamayacak kadar aciz bir durumdayız. Kumar eylemine devam edemiyoruz. Sosyal olarak ciddi bir yıkım yaşamış durumdayız. Eşimiz, annemiz, babamız, belki bazı dostlarımız, hepsine karşı mahcubuz, boynumuz bükük. Bu videoyla karşılaştık. Adım atmak üzereyiz. Babaannemin bir sözü vardı. Ayının 3 türküsü varmış. Üçü de armut üstüneymiş. Ben de bütün videolarımda, bütün ses kayıtlarımda benzer şeyleri tekrar ediyorum ama sanırım etmemeyi öğreneceğim. Kumarla mücadele süreci, kumardan kurtulma süreci tek kaynaktan beslenerek yönetilebilecek bir süreç değil. Sadece kendi kararlarınızı baz alarak, kendinizi merkeze oturtarak çözebileceğiniz bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Profesyonel yardım bir noktada, aile desteği, eş desteği bir noktada ve sizinle benzer sorunları yaşamış, benzer sıkıntılı süreçlerden geçmiş ve deneyim biriktirmiş, ciddi bir süre kumardan uzak kalan kişileri tarif ettiğim yardımlaşma ve destek grupları bir tarafta olmak üzere, bununla birlikte alınacak sıkı tedbirlerle bu süreç yönetilebilir. Bu sürecin odak noktasında da nihai olarak ekonomik yıkımlar, Ve sürecin yakıtı olarak da para kullanıldığı için finans yönetimi üzerinde durmak istiyorum. Dediğim gibi yangının içindeyiz. Adımı attık veya adım atmak üzereyiz. Alacağımız ilk tedbir ne olacak? Sanırım en makulü, en güvenlisi parayla temasımızı kesmek. Nasıl uygulanabilir? Paramızı nasıl parayla temasımızı kesebiliriz? Bunu nasıl organize edebiliriz? Öncelikle evli olan dostlar için eşlerinin durumları dikkate alınarak psikolog danışmanlığında öncelik eş, evli olmayan dostlar için anne baba, abi, hesapların devredileceği kişinin yaş ve deneyim olarak saygı duyacağımız, mahcup olacağımız, duruma göre utanacağımız bir karakter, figür olması çok sağlıklı olacaktır. Bu noktada yine şunu vurgulamak istiyorum. Parayla teması kesme ve kendimize rehabilite olana kadar zaman tanıma sürecinde bu sürecin ne kadar olacağına dair psikolog desteğiyle bir süre öngörülebilir. 1 yıl olur, 2 yıl olur, 3 yıl olur, 5 yıl olur. Fakat şunu da belirtmeliyim ki imkanlar ölçüsünde bu süreyi ne kadar uzun tutarsak kendimizi o kadar güvenli hissedeceğiz. Bununla birlikte ben hesapların devredilmesini, parayla temasın kesilmesini uzun süre uygulanabilir bulmuyorum. Yangının ortasında akut dönemde, acılar yoğunken, sürecin başında çok çok faydalı ve mutlaka uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Ancak bunun uzun yıllar, bir ömür boyu uygulanabilecek olduğuna inanmıyorum. İstisnalar var mıdır? Mutlaka vardır. Çünkü hayatlarımız farklı, eğitimlerimiz farklı, sosyal yapılarımız farklı. Ben yıllarca at yarışı oynadım. Şampiyon bir safkan vardı.
Sahipleri onu şehir şehir dolaştırıyorlardı. Buna rağmen şampiyon gittiği her şehirde birincilik alıyordu. Sahibine çok ciddi ikramiye kazandırıyordu. Fakat normalde bu kadar başarılı bir şampiyonun o kadar koşturulması, farklı farklı şehirlerde, hipodromlarda koşturulması sık görülen bir şey değildi. Ve bu camianın yazılı olmayan raconlarına aykırıydı. Bu atın daimi jokeyi ve at sahibiyle akraba olan jokey bir gün bir röportajında şunu söylemişti. Atlar maalesef sahibini seçemiyor. Şimdi ben de burada bu videoları, ses kayıtlarını yapıyorum, yayınlıyorum. Fakat ben yayınladıktan sonra bu videoların kimler tarafından dinleneceğine dair bir yetkim yok. Ev hanımları dinleyebilir, çiftçiler dinleyebilir, iş insanları dinleyebilir, avukatlar, doktorlar, profesörler, her meslekten, her sosyoekonomik yapıdan, her entelektüel seviyeden insanlar dinleyebilir. Ve tabii ki farklı entelektüel seviyelerden, farklı yaşam koşullarından gelen kişilerin kumarla mücadele süreçleri organize edilirken alınacak tedbirler de farklılaşacaktır. Bazı meslek gruplarında yaşam koşullarındaki kişiler için parayla temasın kesilmesi, en sade haliyle ifade etmiş olayım, evlilik hayatı süren bir kişinin hesaplarını eşine devrederek uzun yıllar bu süreci devam ettirebilme imkanı da olabilir diye düşünüyorum. Fakat ben bunu istisnai olarak görüyorum. Birçok meslek grubundan bu ses kaydını dinleyen kardeşlerimiz, abilerimiz, arkadaşlarımız hesaplarını devretme, parayla temaslarını kesme noktasında bunu uzun yıllar uygulayamayacaklardır. Bu noktada daha yola çıkarken uygun bir konumlandırma yapmak, uygun bir rota çizmek çok sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Ben bu süreçte şöyle bir yol çizdim kendime.
Hesaplarımın kontrolü eşimde olacak şekilde borçlarımı tüm ayrıntılarıyla hiçbir şey atlamadan eşimi bilgilendirdim. Her ay hesaplarımın kontrolü yapılıyor. Cüzi harcamalarla günlerimi geçiriyorum. Fakat para kullanma konusunda, paraya yeniden değer atfetme konusunda kendimi bir eğitim sürecinde görüyorum. Şimdi bunun üzerinde biraz duralım. Birçok meslek grubundan kardeşimiz bir şekilde parayla temas etmek durumunda. Mesleği gereği parayla temas etmek durumunda veya sosyal çevresi gereği parayla temas etmek durumunda. Parayla temasını keserek bir süre kesebilir. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl. Ama parayla temasını keserek bu sorumluluğu üzerinden atarak bir ömür devam ettirebilme imkanı yok. Birçok kişinin ben bu koşulda olduğunu düşünüyorum. Bu noktada bize düşen sorumluluk paraya yeniden değer inşa etmek ve değerini doğru tanımlamak. Şu anda bizim için para eşittir oyun pulu. Para eşittir kumar yakıtı. Hedeflediğimiz nokta ise para eşittir emeğin karşılığı, para eşittir eşimizi, çocuğumuzu, kendimizi, annemizi, babamızı ve içinde bulunduğumuz toplumu mutlu etme, konforunu artırma, yaşam koşullarını iyileştirme için bir meta. Bunu sözel olarak ifade ettim fakat davranış olarak davranışlarımla bunu destekleyemezsem parayla temas kurduğum noktalarda kendimi riske atmış olurum. Biz şu anda yangının içerisindeyiz dostlar. Borcun içerisindeyiz. Hareket edemez durumdayız. Bankalar bize kredi vermiyor. Kredi skorlarımız berbat. Telefon operatörlerinden cihaz alıp nakitte çeviremiyoruz. Çünkü daha önce yaptık. Arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan para talep edemiyoruz. Çünkü daha önce ettik. Bu döngüyü birden fazla kez yaşadık. Şimdi bu yıkımın içerisinde banka hesaplarımızı devretmiş olmamız kıymetli olmakla birlikte asıl sınavımız, asıl imtihanımız borçlarımız bitmeye başladığında, yeni finansal kaynaklar oluşmaya başladığında ortaya çıkacak. O noktada yeni finansal kaynaklar elimize geçtiğinde, borçlarımız azaldığında, birikimlerimiz artmaya başladığında veya birikim yapmaya başladığımızda Onunla baş başa kaldığımızda bu süreci nasıl yöneteceğiz? Böyle ciddi bir soru karşımızda dağ gibi duruyor. Buna karşı benim önermem şu. Şu anda hesaplarımızı devretmişken, kontroller en üst düzeyde sıkı bir şekilde sürdürülüyorken, paranın değerini inşa etmek. Günden güne harcadığımız ve kontrol edilen o ufak ufak miktarlarla egzersizler yapmak. Buna en ufak ve zorunlu, zaruri ev ihtiyaçlarından başlayarak borçlarımız azalmaya başladıkça ve bitmeye başladıkça yine kontrollü bir şekilde, denetimli bir şekilde tasarruf kararları vererek, hemen bunu açalım. Borçlarımız azaldı veya bitti. 100 TL para biriktirebiliyoruz. Bu 100 TL'yi nasıl tasarruf edeceğimiz noktasında makul koşullarda zaman ayırıp fikir üretebiliriz. 100 TL'yi sadece 100 TL olarak biriktirmek bir karar. Altın almak bir karar. Ev peşinatı olarak, mevduat faizi olarak biriktirmek bir karar. Borsada hisse senedi almak bir karar. Hepsinden biraz biraz yapmak bir karar. Ama bu karar mekanizmasına bir şekilde dahil olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu tasarruf miktarının bizim namımıza açılmış bir hesapta olup olmaması çok önemli değil. Yine eşimizin hesabında olsun. Yine annemizin babamızın hesabında olsun, olabilir. Fakat biz karar alma sürecine mutlaka katılmalıyız. Karar alma sürecine katılırken de tercih edeceğimiz finansal enstrümanların risk düzeyleri ve bizim bu konudaki yetkinliğimiz, yeterliliğimiz çok önemli. Yani ben borsadan hisse senedi alacaksam bu konuda yetkinliğim var mı? Bilgi sahibi miyim? Ne derece bilgi sahibiyim? Ve bu riskli bir enstrüman mıdır? Bu soruların yanıtını aramak lazım. Ve en temelde üzerinde duracağımız bir prensip daha. Risk varsa ve risk yüksekse ben yokum. İlla ben olacaksam, o riskin olduğu yerde illa ben olacaksam, hiç olmazsa 3 kişiden danışmanlık alırım. Psikoloğuma sorarım. Ondan önce eşime sorarım.
Eşim okey verdiyse psikoloğuma sorarım. İkisi de onay verdiyse uygulayabilirim. Duruma göre üçüncü bir kişiye sorarım. Eşimin uygun göreceği bir aile yakın olabilir. Eşimin uygun göreceği bir arkadaşım olabilir. Asla tek başıma karar vermem. Çünkü risk var ve risk varsa ben yokum. Risk olup olmadığına da karar verme noktasında yine yetkinliğimiz olmayabilir. Şu anda üzerinde durduğumuz konu ne? Yangın yerinde ilk adım attık, parayla temasımızı kestik, tedbirlerimizi aldık. Fakat paraya yeniden değer atfederek para kullanımı konusunda becerilerimizi geliştirmeye odaklanıp emek veriyoruz. Ve bu süreçlerin hepsini kontrollü ve denetimli olarak ilerletiyoruz. Denetimsiz ve kontrolsüz hiçbir süreç yok. En temel prensibimiz de şu: risk varsa ben yokum. İlla olacaksa 3 kişiye 4 kişiyle danışırım. Danışacağım kişiler ilk başta eşim, psikoloğum, yakın arkadaşlarımdan eşimin uygun göreceği birisi veya bir finans uzmanı, bir bankacı. Bununla birlikte alınabilecek finansal tedbirler tabii çok çeşitlendirilebilir. Çok çeşitlendirilebilir. Bu noktada mesleki farklılıklar, kültürel, sosyal farklılıklar hepsi önemli bir dinamik olacak. O kadar farklı hayat hikayeleri var ki kişiye özel analiz yapıp üzerinde durmak gerektiğini düşünüyorum. Keşke yürütülebilir bir şey olduğunu inansaydım. Hesapları tamamen devretmenin, bu şekilde bir yaşam inşa etmenin. Bir noktada da sorumluluktan kaçmak olduğunu düşünüyorum. Çünkü eşlerimiz, annemiz, babamız, onlar da kültürel olarak, sosyal olarak bu yetkinlikten uzak insanlar olabilirler. Ve bir noktada paraya değer atfedilmediğinde, Üzerinde emek ve gayret gösterilmediğinde, bugün ortaya koyduğumuz iradeden gelecekte vazgeçmememiz için bizi engelleyen bir şey yok. Yani bunu şöyle açabilirim. Ben bugün yola çıkarken dedim ki tamam dedim, ben bir ömür boyu artık banka hesaplarımı vesaire eşime devrediyorum, veriyorum. Ben bundan 5 yıl sonra da cayabilirim. 3 yıl sonra da cayabilirim. 1 yıl sonra da cayabilirim. Bunu yapmak yerine ilk başta bu tedbirleri alarak, bu tedbirleri aldığım sürece zihnim berraklaştıkça, sağlıklı düşünmeye başladıkça bu yetkinliğimi kazansam ben, para kullanma becerimi geliştirsem, burada kastettiğim şey kesinlikle şöyle bir şey değil. Para üzerinden para kazanmak, kolay yoldan para kazanmak, böyle bir beceri kastetmiyorum. Tırnak içinde, tırnak içinde bağımlı olmayan, normal kelimeleri özellikle seçiyorum, özenle seçiyorum. Tırnak içinde normal insanların finansal kararlarına, para kullanım becerilerine benzeyen kararlar alma noktasında gayret göstersek çok daha sağlıklı ve sağlam değil mi? Bana en güvenilir yol bu geliyor. Diğer türlü ben de şunu söyleyebilirdim. Tamam abi, hayat boyu parayı kullanmayacaksın. Devredeceksin eşine, annene babana, rahat edeceksin. Tefeciden borç alanlar var. Onlara nasıl bir açıklamanız olabilir? Elden borç alanlar var. Arıyorsunuz ve diyorsunuz ki dostlarınıza, bana kesinlikle bundan sonra borç vermeyeceksin. Sebebini sorma. Bana bundan sonra kesinlikle borç vermeyeceksin. Tamam, adam gitti. Bir yıl sonra yeni bir arkadaş edindi. İş yerini değiştirdi. Tayin oldu. Gitti o kişiden elden para aldı. Nihayetinde alınacak her tedbirin bir noktada gelip bizim kararlarımıza dayandığını görebiliyoruz. Fakat bence süreci en sağlıklı şekilde inşa etmek için daha yolun başında para kullanma becerisine odaklanmak. Para kullanma becerisini nasıl artırabiliriz? Güvenli bir şekilde. Buna odaklanıp bu şekilde süreci inşa etmek çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdilik bu videoyu da bu ses kaydını da böyle neticelendirmiş olalım dostlar. Bahsettiğim üzere konforlu bir ortamda değilim. Umarım yoldan geçen araçların sesleri kulaklarınızı tırmalamamıştır. Bugünlerde yapmaya çalıştığım şey şu. Kişisel hikayemi çok fazla ön plana çıkarmadan bir vesileyle arayış içerisinde olup bu ses kayıtlarına denk gelen kardeşlerimiz için A'dan Z'ye bu süreç nasıl yönetilebilir? Bir bakış açısı. Eşi bu sorundan muzdarip olan bir kardeşimiz, evladı bu sorundan muzdarip olan bir abimiz, ablamız, kardeşi bu sorundan muzdarip olan bir kardeşimiz, arkadaşımız veya yangının içindeki bir dostumuz bu ses kayıtlarından, videolardan biriyle karşılaştığında paket halinde A'dan Z'ye ne yapabilir? Hangi alternatifleri değerlendirebilir? Nasıl bir yol izleyebilir? Hazır bir şekilde bulabilmesini öngörüyorum. Muhtemelen 5-6 ses kaydından sonra bu süreç tamamlanmış olacak. Ondan sonra belki duruma göre daha fazla bana, daha fazla kendime odaklanabilirim. Daha kişisel yaklaşımlarımı, benim çevre yapıma, aile yapıma ve tercihlerime uygun yaklaşımları ortaya koyabilirim. Belki biraz daha geriye gideriz. Kendi yaşanmışlıklarımı, deneyimlerimi ifade edebilirim. Şimdilik sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Güzellikler bizimle olsun.